Neymiş efendim? Kasım'da aşk başka. Cidden öyle mi diye sorduracak bir film olmuş adeta diyebilirim. Ki neden böyle bir şey söyledim? Birazdan bu söylediğime bakacağız ama öncesinde gelin bir bakalım. Kal'ın oyuncuları kimdir ve nasıl? Öncelikle filmin yönetmeni Annemin Yarası, Aile Arasında ve de Atiye gibi yapımlara da imza atmış olan Ozan Açıktan. Ve şunu belirtmek isterim ki bu yönetmenin izlemiş olduğum ilk yapım. Dolayısıyla diğer yapımlarıyla alakalı herhangi bir kıyaslama yapmayacağım bu videoda. Sadece dediğim gibi inceleyeceğiz. Başrollerini ise bir uyarlama dizisi olan Tatlı Küçük Yalancılar'da da beraber çalışma fırsatı yakalamış olan Burak ve Dilan Çiçek Deniz paylaşmakta. Kadroda yine tabii ki tanınan yüzlere rastlamak mümkün. Filmin konusuna bakacak olursak başrollerin canlandırmış olduğu karakterler Defne ve Semih'tir ve Semih'le Defne bir barda tanışır. Daha doğrusu Semih Defne'yi taciz eder. Sonra da tanışarak sevgili olur. Zannediyorsunuz ki şikayetçi olur değil mi? Hadi ama dostum yapmayın. Burası Türkiye, evet. Şikayet etmiyor. Ne oluyor? Sevgili oluyor. Daha sonrasında ise Semih'in Defne'den ayrılma sürecini, ayrıldıktan sonrasını bir de yine sevgili oldukları zamanları, bir o zamanı bir bu zamanı gösterecek şekilde filmi izliyor. Ama bunu o kadar yüzeysel şekilde aktarıyorlar ki izleyiciye adeta bir tuzsuz ya müziksiz şarkı da ne bileyim yumurtasız kek gibi bir şey yani diyebilirim sen. Peki videonun başında söylediğim cümleye dönecek olursak neden böyle bir şey söyledim? Gerek Kasım'da yayınlanmış olması gerekse bir aşk filmi olması babında öyle bir cümle kurdum ancak dediğim gibi bu aslında bir ayrılığı anlatıyor ya da ayrılamamayı. Belki de filmin ismi o yüzden kaldı. Filmin ismi Kal olduğundan dolayı aslında Semih'in sevdiklerine kal diyememesi üzerine kurulan ve depresif hayatını da gerek kazaklardan gerek giymiş olduğu hırkalardan, depresyon hırkalarından ve kazaklarından anladığımız kadarıyla Semih tam anlamıyla bir depresyonda ve bu depresyondan çıkabilme mücadelesini bizlere aslında sergiliyor film diyebiliriz. Ama dediğim Semih'in sevişme ve depresif saçma hallerinden ziyade aşka dair daha dramatik, duygusal, görsel olarak bize daha fazla sunsaydı belki de yönetmen daha farklı bir senaryo, daha farklı bir film yapım görmüş olabilirdik. Belki de daha güzel olurdu. Okumuş olduğum, görmüş olduğum yorumlardan da yola çıkarak benim böyle düşünmediğimi söyleyebilirim. Filmin sonunda da herhangi bir ters köşe, herhangi bir mutlu son bile yok. Dolayısıyla belki de son cümle olarak şunu diyebiliriz. Kasım'da ayrılık başka mı?